Geçit vermez yalçın dağlarını, anıh kokan cennet yaylalarını, zümrüt yeşili meşe ormanlarını, BİNGÖL'ÜM seni çok özledim. Kartal bakışlı mert delikanlılarını, selvi boylu, nazlı, asi zaza kızlarını, bahçeli evler, Mirzan afatlarını, BİNGÖL'ÜM seni çok özledim. Kanireş'te ahenkle güneşin doğmasını, Solhan yüzen adada turnaların uçmasını, Genç Murat'ın deli çılgınca akmasını, BİNGÖL'ÜM seni çok özledim. Kiğı'nın buz gibi suları, eşsiz doğasını, yayla derede yaşanan star sülbüs aşkını, Adaklı'da yaşlı koca ceviz ağaçlarını, BİNGÖL'ÜM seni çok özledim. Yedisu'nun bereketli verimli topraklarını, Soğuk çeşmenin o meşhur kavurmasını, hayranlıkla seni seyrettiğim Az tepesini, BİNGÖL'ÜM seni çok özledim. Kısmet olursa gidersem memleketime, of of keldoş ile sörünü koysalar önüme, bir de kızgın tereyağı dökseler üstüne, eh işte o zaman değmeyin benim keyfime. BİNGÖL'ÜM o leziz yemeklerini çok özledim. BİNGÖL'ÜM kekik kokan havanı, BİNGÖL'ÜM karlı dağlarını, ovalarını, yaylalarını, BİNGÖL'ÜM, BİNGÖL'ÜM seni çok özledim.